Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber geometrik dizilerde geometrik ortalama kavramı ne demekmiş onu öğreneceğiz. Hemen önce kuralımıza bakalım. Bir A N geometrik dizisinde herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. Bize aşağıda kuralı vermiş. Yani ne demek istiyor? Mesela beşinci terimin karesi üçüncü terimle bakın iki birim solunda yedinci terimin çarpımına eşittir. Tamam mı gençler? Üçüncü terim beşinci terimden iki birim solda, yedinci terim iki birim sağda. Bu kadar. Şimdi hemen örnek sorumuza geçelim. Pozitif terimli geometrik bir dizinin yedinci terimi altı, on üçüncü terimi yirmi dört olduğuna göre onuncu terimi kaçtır? Bize A onu soruyor. Ne yapacağız şimdi gençler? A on diyeceğim. Şöyle bakıyorum. onuncu terim, şöyle yapalım. onuncu terim yazdığımda solda yedinci terim, sağına da on üçüncü terim yazdığımda bakın üç terim önce, üç terim sonra gördüğünüz gibi. Yani yedinci terim ve on üçüncü terim onuncu terimi eşit uzaklıkta. O zaman ben onuncu terimin karesi yedinci terimle on üçüncü terimin çarpımına eşit diyebilirim. Tekrar yazıyorum. Evet, yedinci terim altı, on üçüncü terim yirmi dört. altı ile yirmi dördü çarparsak ne yapar? yüz kırk dört yapar. yüz kırk dört de kimin karesi gençler? on ikinin ve eksi on ikinin. Yalnız bana soruda ne diyor? Pozitif terimli geometrik dizi diyor. O yüzden eksi on ikiyi alamazsınız. onuncu terim neymiş? on iki olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet. Şimdi x eksi dört, x eksi bir, x artı dört sayıları sırasıyla geometrik bir dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre x kaçtır diyor. Yani buna biz birinci terim diyelim. Buna ikinci, buna üçüncü terim diyelim. Geometrik dizinin ardışık üç terimi bu şekilde sıralayabiliriz. İkinci terim birinci terimle arasında bir birim, üçüncü terimle arasında bir birimi var. O zaman şöyle diyebiliriz. İkinci terimin karesi birinci terimle üçüncü terimin nesine eşit? Çarpımına eşit.
Yani x eksi birin karesi x eksi dört ile x artı dördün çarpımına eşit. X eksi birin karesini alıyorum. X kare eksi iki x artı bir demek. Burası gençler iki kare farkının açılımı değil mi? O zaman bunu nasıl yazarım? X kare eksi on altı diye yazabiliriz. Bakın burası iki kare farkının açılımı. Yani şöyle yazalım. A kare eksi B kare biliyorsunuz. A eksi B çarpı A artı B demek. Aynı mantıkla biz dağılmış hali yazıyorduk. Topladık burayı. Düzenledik. X kareler sağa da atsanız sola da atsanız birbirini sıfırlayacak. Burada bir kalsın. Eksi on altıyı sola atalım. Eksi iki x'i de sağa atalım. on yedi eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye bölelim. X eşittir on yedi bölü iki olarak karşımıza çıkar. Bize zaten x kaçtır diyor. Devam edelim. Pozitif terimli geometrik bir dizinin üçüncü terimi sekiz. Evet. yirmi birinci terimi elli olduğuna göre bize on ikinci terimi kaçtır diye soruyor. Stres olmamıza gerek yok. Ben şöyle şemalaştırmak için size yazacağım. on ikinci terim ortada kalsın. üçüncü terim sol tarafta. yirmi birinci terim sağ tarafta. dokuz birim önce, yirmi birinci terim, yirmi birinci terim ise dokuz birimle sonra. Yani üçüncü terim ve yirmi birinci terim on ikinci terime eşit uzaklıkta. O zaman biz nasıl yazıyorduk? on ikinci terimin karesi üçüncü terimle yirmi birinci terimin nesine eşit? Çarpımına eşit. Evet. Üçüncü terim sekiz, yirmi birinci terim elli. Çarparsak ne yapar? dört yüz yapar. Yine dediğim gibi dört yüz kimin karesi? yirminin karesi ya da neyin karesi? Eksi yirminin karesi. Bize soruda yine pozitif terimli dediği için eksi yirmiyi alamayacağız. on ikinci terim neymiş? yirmiymiş. Devam edelim. Pozitif terimli bir geometrik dizinin dördüncü terimi on beş, dokuzuncu terimi kırk beş olduğuna göre bize on dördüncü terim soruluyor.
Güzel, stres olmamıza gerek yok. Şimdi gençler, ben dokuzuncu terimi ortaya yazıyorum. dördüncü terim sola, on dördüncü terimi sağa. Tabii ki hani sıraya göre yazdığımız için böyle yazıyoruz sonuçta. Dördüncü terim dokuzuncu terimden beş birim nerede? Solda. on dördüncü terim dokuzuncu terimden beş birim sağda. Yani şu an ortada dokuzuncu terim var değil mi? O zaman dokuzuncu terimin karesi dördüncü terimle on dördüncü terimin nesine eşit? Çarpımına eşit. dokuzuncu terimi kırk beş diye vermiş. Yani kırk beşin karesi on beş çarpı on dördüncü terim. Ben burada kırk beşin tabii ki karesini almayacağım. kırk beş çarpı kırk beş yazacağım. Çünkü karesini almak zaman kaybı. Ben şimdi kırk beş ile on beşi sadeleştireceğim. on beşe böldüm. on beşe böldüm. kırk beş kere üç ne yapacak gençler? kırk beş ile üçü çarparsak yüz otuz beş yapar. Bu dizinin on dördüncü terimi neymiş? yüz otuz beş olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. İlk üç terimi sırasıyla x eksi üç, altı, x artı altı olan pozitif terimli bir geometrik dizinin dördüncü terimi kaçtır? Kolay, yine stres olmamıza gerek yok. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim. Şimdi ikinci terim görüyorsunuz ortada. Birinci terim bir birim solunda, üçüncü terim bir birim sağında. O zaman biz ikinci terimin karesi birinci terim çarpı üçüncü terim olarak yazabiliriz. Yani altının karesi eşittir x eksi üç çarpı x artı altı. altının karesi otuz altı yaptı. Burayı çarpalım. X kere x, x kare, x kere altı, altı x. Eksi üç kere x, eksi üç x, eksi üç kere altı, eksi on sekiz. Düzenleyelim biraz. Burada x kare olsun, kalsın. Burası görüyorsunuz üç x yaptı. Eksi on sekiz yine kalsın. otuz altı da karşıya geçsin. Eksi otuz altı yapacak. Her şey karşıya geçtiği için, sağ tarafa geçtiği için solda sıfır kaldı. Burayı düzenlersek x kare artı üç x eksi on sekiz ile eksi otuz altıyı toplarsak eksi elli dört yapar. Şimdi gençler bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. X kere x, x kare. dokuz kere eksi altı eksi elli dört yapar. Ortaya veriyor mu bakalım. dokuz x. Bakıyorum. Eksi altı x toplayınca ortaya veriyor mu? Evet veriyor. O zaman yazıyorum. X artı dokuz çarpı x eksi altı eşittir sıfır. Bu ne demek? Burası sıfır veya burası sıfır demek.
Buradan x ne çıkar? Eksi dokuz. X ne çıkar? altı çıkar. Şimdi yine bize pozitif terimli bir geometrik dizi dediği için x yerine eksi dokuz yazarsanız bakın mesela birinci terim ne? X eksi üç değil mi? X yerine eksi dokuz yazarsanız birinci terim eksi on iki olur. Bu dizi pozitif terimli olmaz. O yüzden eksi dokuz yazamazsınız. X kaç olacak? altı olacak. Bize dizinin dördüncü terimi soruluyor. Hesap edelim hemen. Şimdi gençler birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim ve dördüncü terim. X yerine altı yazarsam altıdan üç çıktı. üç. Burası altı zaten. X yerine altı yazarsak altı artı altı on iki. Dikkat edin iki katı, iki katı. O zaman iki katı olacak. Ne olacak? Dördüncü terimimiz ne? yirmi dört. Devam edelim. Evet, logaritma iki tabanında kök üç, logaritma beş tabanında x, logaritma üç tabanında dört. Sayıları sırasıyla geometrik bir dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. Şimdi gençler sırasıyla dediği için bakın dikkat edin. Şu ortadaki terim soldaki terimle sağdaki terimin tam ortasında ya, zaten sırasıyla diyor. O zaman ben ortadaki terimin nesi yazacağım? Karesi birinci terimle sonuncu terim yani üçüncü terimin nesine eşit? Çarpımına eşit. Yazdık. Ufak tefek düzenlemeler yapacağız. Buraya aynen yazıyorum şu an. Şimdi kök üç yerine bakın kök üçü şöyle yazmak istiyorum ben. Burası iki, burası üç demek, üç üzeri bir demektir. Kökün üstüne derece yazmadığı için iki yazdım. Burayı ben bu şekilde yazabiliyorum. Bakın yazdım. Sonra diyorum ki şöyle yazabiliriz. Mesela dört yerine de ikinin karesi yazabilirim. Değil mi? Düzenlemeler yapacağım. Bakın şimdi. Bu bir bölü iki başa çarpma olarak geçecek. Bu iki de başa çarpma olarak geçecek. Ufak bir düzenleme daha yapacağım. Aynen solu yazıyorum yine. Bakın. Şu iki ile bu bir bölü ikiyi çarpayım. iki ile bir bölü ikiyi çarparsanız zaten bir yapacak burası. Şuraları da aynen yazıyorum.
Bakın burası bir yaptı zaten. Sola aynen yazıyorum. Peki burasını nasıl yapıyorduk? Hatırlarsanız kuralımız vardı. Şunlar birbirini getiriyordu. Logaritma burası iki tabanında iki demek. Yani buranın cevabı ne çıkacak? bir çıkacak. Logaritma beş tabanında x'in karesi cevap olarak ne? bir. Ama daha sorumuz bitmedi. Bize x'in alabileceği değerler toplamı diyor. Eğer bir sayının karesi bir ise o sayı ya kendisi birdir ya da kendisi nedir? Eksi birdir. Çünkü eksi birin karesi de bir biliyorsunuz. Bunu biz nasıl yazarız logaritmada? X eşittir beş üzeri bir. Yani x eşittir beş demek. Burada da x eşittir beş üzeri eksi bir. Bu ne demek gençler? bir bölü beş demek. Bana x'in alabileceği değerler toplamı diyor. beş değerini alır. bir bölü beş değerini alır. Evet, bir bölü beş değerini alır. Toplayalım. Payda kalsın. beş kere beş yirmi beş, bir daha. Demek ki x'in alabileceği değerler toplamı yirmi altı bölü beş olarak bulunur. Devam edelim. Evet, güzel sorularımız var yine. Uygun ortam şartlarında bir bakteri çeşidi olan paramesyumların sayısı her otuz dakikada bir dört katına çıkmaktadır. Başlangıçta ortamda iki yüz paramesyum olduğuna göre iki saat sonra ortamda kaç tane paramesyum bulunur? Şimdi başlangıçta ortamda kaç tane varmış? iki yüz tane. Yani A bir ne? iki yüz. Bir de şuna dikkat edin. Her otuz dakikada bir dört katına çıkmaktadır diyor. R'miz ne? dört. Şimdi gençler iki saat sonra iki saat sonrayı soruyor. Ben şöyle diyorum. Biliyorsunuz bir saat altmış dakika. iki saat ne yapacak? yüz yirmi dakika. otuz dakikada bir dört katına çıkıyor. O zaman diyorum ki yüz yirmi dakikanın içinde kaç tane otuz var? dört tane. Yani dört, şimdi şöyle diyelim. Başlangıçta iki yüz, dört adım sonra ne olacak? Onu sormuyor mu? iki, iki saat sonra diyor bakın. Burada dört adım. dört adım diyelim hatta. dört adım sonra sayıyı soruyor. Paramesyum sayısı kaç tane olacak diyor. O zaman A beşi sormuyor mu? Bakın başlangıçta iki yüz, dört adım, dört aşama diyelim. Sonrasını soruyor bize. O zaman A beşi bulun diyor yani. Hesap edelim. Kattan bahsettiği için bakın dört kat dediği için bu bir geometrik dizi. A bir çarpı R üzeri beşten bir çıktı. dört diye hesap edeceğiz. Şimdi A bir zaten başlangıçta iki yüzdü. R'miz ne? dört. dört üzeri dört. Bundan sonrası hesap.
Gençler dört üzeri dört ne yapar? iki yüz elli altı. iki yüz elli altı ile ikiyi çarptım. beş yüz on iki. Bir de ne yapacağım? iki sıfır atacağım. Yani gerisi dediğim gibi hesap. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. İkinci terimi x üzeri altı yazıyorum. Beşinci terimi y üzeri dokuz. Evet. Olan geometrik dizinin dokuzuncu teriminin x ve y türünden eşiti soruluyor bize. Şimdi biz beşinci terimi nasıl yazabiliriz? İkinci terim cinsinden yazabiliriz. Nasıl? A iki diyorum. R diyorum. beşten iki çıktı. Bu şekilde ifade edebilirim. E, beşinci terimin cevabı y üzeri dokuz değil mi? İkinci terimin cevabı x üzeri altı çarpı r küp. Ben her iki tarafı x üzeri altıya böleyim. R küpün yalnız kalmasını istiyorum. Şimdi bakın şöyle bir cevap buldum. E şimdi bana R lazım. Ben nasıl R elde edeceğim? Şimdi bu tarafı dokuz ile altıyı görüyorsunuz ya. Bir şeyin kübü olarak yazabilirim. Sol tarafı. Y üzeri dokuz, x üzeri altıyı görüyoruz. dokuz ve altı ikisi de üçe bölünebilen sayılar olduğu için şöyle yazabilirim. dokuzu üçe bölün. Bakın. altıyı üçe bölün. Bakın böyle ifade edebilirim. Devam ediyorum. Bunu da şu iki tane üst birbirine aynısı olduğu için şöyle yazabilirsiniz. Şimdi dikkat edin gençler. Üstler aynıysa bu parantezin içi ne demek? R demek. Yani R'yi bulduk. Y küp bölü x kare. R'mizi bulmak önemliydi. Bize dokuzuncu terimi soruyor. Kolay. dokuzuncu terimi hesap etmeye başlayacağız. İkinci terimden yararlanarak hesap edeceğim. Siz isterseniz beşinci terimden hesap edin. Biz, biz ikinci terimden hesap edeceğiz. dokuzdan iki çıktı. R üzeri yedi. Gördüğünüz gibi. Yazıyorum. İkinci terim neydi? X üzeri altı idi. Bakın burada yazıyor. R'yi ne bulduk? Y küp bölü x kare üzerine yedi. Gördüğünüz gibi. Düzenleme yapacağız bundan sonra. Üstün üstü ne yapılır? Çarpılır. Burası y üzeri yirmi bir. Burası da x üzeri on dört mü? Şimdi şöyle yapabilirsiniz.
Bu x üzeri altı ile x üzeri on dördü sadeleştirebilirsiniz. Burası x üzeri sekiz kalır. Bu dizinin dokuzuncu terimi y üzeri yirmi bir bölü x üzeri sekiz olarak bulunur. X ve y türünden eşitini soruyordu bize zaten. Devam edelim. Evet, x sıfıra eşit olmamak üzere ilk üç terimi sırasıyla x, üç x, x artı beş y olan geometrik dizinin dördüncü teriminin y türünden eşitini soruyor. Şimdi gençler ben ikinci terimi nasıl ifade edebilirim? Birinci terim çarpı r üzeri iki eksi bir, yani r üzeri bir. Yazmayacağım, sadece r yazacağım. R üzeri bir çünkü r demek. İkinci terimin cevabına üç x dedik. Birinci terim x. Bakın x'ler sadeleşti. R'yi bulduk mu? Bulduk. Ortak çarpanımız üç. Güzel. Üçüncü terimi ifade etmek istiyorum. Üçüncü terimi şöyle ifade edebiliriz. İkinci terim çarpı r üzeri üç eksi ikiden r üzeri bir. Yazmayacağım yine. Üçüncü terim neymiş? X artı beş y. İkinci terim neydi? Gençler üç x. R'yi ne bulduk? üç bulduk. Düzenleyelim. Burası ne demek? dokuz x. beş y burada kalsın. X'i karşıya atacağım. Eksi x diye geçecek. beş y eşittir sekiz x olarak bulduk. Bana şimdi en sonunda da soruda y türünden falan diyor ya. Ben o zaman her iki tarafı şuraya da yazıyorum. Şöyle yazalım. Daha güzel olsun. Bakın şöyle buldum ya. beş y eşittir sekiz x. Her iki tarafı ben sekize böleceğim. X'i yalnız bırakacağım. X demek beş y bölü sekiz demek. Devam edelim. Bize dördüncü terimini soruyor. Dördüncü terimi şöyle ifade edebilirim. İkinci terim çarpı r üzeri dört eksi iki ne? iki mi? Ha, siz isterseniz üçüncü, e, yani soruda isterseniz siz birinci terimi kullanın, isterseniz üçüncü terimi kullanın. Ben ikinci terimi kullandım. Dördüncü terimi bulurken. Şimdi tamam. Yazıyorum. İkinci terimi yazacağız ya. üç x yazacağım ya. Hatta yazayım. R'yi ne bulmuştuk? üç bulmuştuk. üçün nesi? Karesi. Güzel de bana dördüncü terimi x cinsinden yaz demiyor ki, y cinsinden yaz diyor. Bakın üç çarpı üçün karesi çarpı x, sadece düzenleme yapıyorum. X yerine ne yazacağım? Bakın x demek beş y bölü sekiz demek. Burayı düzenlersek üçün karesi dokuz, üç ile çarparsak yirmi yedi çarpı beş y bölü sekiz. yirmi yedi ile de beşi çarparsak yüz otuz beş y bölü sekizmiş. Yani bu dizinin dördüncü terimi yüz otuz beş y bölü sekiz demek. Devam edelim.
Uygun ortam şartlarında maya mantarlarının sayısı her yirmi dakikada bir iki katına çıkmaktadır. Kat diyor. R'yi bulduk. iki. Başlangıçta ortamda elli maya mantarı olduğuna göre başlangıçta kaç maya mantarı var? elli. üç saat sonra ortamda kaç maya mantarı bulunur? Diyorum ki bir saat yine altmış dakika. üç saat acaba kaç dakika? üç saat yüz seksen dakika. Her yirmi dakikada bir diyor. Diyorum ki yüz seksenin içinde kaç tane yirmi dakika var? dokuz tane. O zaman dokuz adım geçecek değil mi? dokuz tane, dokuz adım geçecek. O zaman başlangıçta elli ise dokuz adım sonrasını sorduğuna göre bize biz neyi bulacağız? A onu bulacağız. Bulalım. A on eşittir A bir çarpı R üzeri dokuz, ondan bir çıktı. R üzeri ne olur? dokuz olur. A bir zaten elli. R'yi de biz iki bulduk. Gençler çarpınca ben hesaplanmış halini yazacağım. En son yirmi beş bin altı yüz olarak demek ki üç saat sonra ortamda yirmi beş bin altı yüz maya mantarı bulunuyormuş. Hesaplanmış halini yazdım sizin için. Devam edelim. iki bin on yılındaki maaşı iki bin T L olan Ahmet Bey, yani başlangıçta iki bin alacağız. Her yıl sonunda Ahmet Bey çalıştığı her yıl sonunda yüzde iki zam almaktadır. Güzel. Buna göre Ahmet Bey'in iki bin on üç yılın, yılının sonundaki maaşı yaklaşık kaç T L'dir? Şimdi iki bin on yılı, iki bin on üç yılı, pardon gençler şöyle düzeltelim. Bakın. Bize iki bin on üç yılının sonundaki maaşı soruluyor. Aradan kaç yıl geçiyor? üç yıl sonra soruluyor değil mi? Başlangıçta iki bin ise üç yıl sonra A dört soruluyor. Bunu unutmayalım. Bunu da yazdım. Şimdi R'yi bulacağız. R ne, ne diyor gençler? Her yıl sonunda maaşı kaç zamlanıyormuş? yüzde iki zamlanıyor. Şimdi maaşının yüz olduğunu düşünürsek yüzde iki zamlanması ne demek? yüz iki bölü yüz demek. Tamam mı? Maaşını yüz gibi düşünürsek yüzde iki zam olması ne demek? yüz iki bölü yüz demek. Bunu da yazdım. R'yi de hesap ettik. Bize zaten A dört soruluyor. Nasıl hesaplarız? A bir çarpı R üzeri dört eksi birden R küp diye hesaplarız.
A bir ne? iki bin. R'yi ne bulduk? yüz iki bölü yüz. Bunun nesi? Kübü. Bir de soruya dikkat edin. Maaşı yaklaşık kaç T L diyor. Şimdi cevabı görünce anlayacaksınız neden yaklaşık sorduğunu. Şimdi ben sizin için zaten çarptım. Ufak bir düzenleme yapalım. Burası iki bini şöyle yazacağım. iki çarpı on üzeri üç diye yazabilirsiniz. yüz ikinin kübü diyorum. Burası da şöyle düzenleyebilirsiniz. Biliyorsunuz yüz ne demek? Onun karesi demek. Bir de üstünde ne olacak? Küp olacak. Ufak bir düzenleme daha yapalım. Gençler. Burası ne demek? on üzeri, biliyorsunuz üstün üstü çarpılır. on üzeri altı demek. Bu on üzeri üç ile on üzeri altıyı sadeleştirebilirsiniz. En son yapacağımız şey şu olacak. Şimdi yüz ikinin kübünü alıp iki ile çarptığımızda çıkan sonucu size yazıyorum. Gördüğünüz gibi. Kaça böleceğiz? bine böleceğiz. Bu ne demek? Sayıyı yaz. üç basamak kaydır. Yaklaşık, e, yaklaşık kaç T L diye soruyor bize şimdi gençler. Virgülden sonra şuna dikkat etmeniz lazım. Şimdi biz böyle bir cevap bulduk. Bu kadar T L. Virgülden sonra dört ile başlıyor ya. Normalde sıfır, bir, iki, üç, dört olunca bir alt basamakta yaklaşık değerini buluruz. Yani cevabımız ne olacak? iki bin yüz yirmi iki T L. Eğer burası beş, dört yerine burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi rakamlar yazsaydı siz o zaman cevaba iki bin yüz yirmi üç T L diyebilirdiniz. Yaklaşık sorularda böyle dikkat etmeniz lazım, tamam mı? Evet arkadaşlar, benim buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.